Evet, teşekkür ediyorum. Ben de Can Azerbaycan'ın <clears throat> Suşa Zaferi'ni kutluyorum, tebrik ediyorum. Dün Suşa Zaferi'nin yıl dönümüydü. Öncelikle Suşa neden önemli? Oradan birkaç giriş yapmak istiyorum. Sonra Hüseyin Başbey'in tweetine değiniriz. Yukarı Karabağ'ın doğusundaki bölge Ermeni unsurlarının o bölgede tamamen izole olmasını anlamına geliyor. Suşa'nın Azerbaycan'a geçmesi, Ermenistan'ın yol şebekesi ve lojistik desteğinin kesilmesi anlamına geliyor. Bu anlamda Suşa Zaferi öyle bir şehrin, normal bir şehrin kazanılması gibi görmemek lazım. Belki de Azerbaycan'ın Ermenistan'la mücadelesinde büyük bir adım. Suşa kentinin alınması artık masada Ermenilerin gönüllü bir şekilde bölgeden geri çekilmesini teşvik edecek ki zaten süreçte onu işledi. Ve biliyorsunuz Suşa Zaferi'nden sonra hep Ermenistan geri adım atmak zorunda kaldı. Daha önce hiç masaya gelmeyen Ermenistan birçok konuda Azerbaycan'la anlaşmak, ortak bir zemin bulma yoluna gitmeye başladı. Bu anlamda stratejik bir bölge. Yetmedi, Suşa malum 28 yıl Ermenistan zalimi altında kaldı. Bu Suşa şehri Azerbaycan kültürü açısından da çok önemli bir şehir. Birçok Azerbaycan için önemli olan besteci, müzisyen, oralı, birçok kültür, Azerbaycan kültürünün oturmasında bir kültür başşehri şeklinde Suşa. Tarihi ve kültürel zenginlikleri, doğal güzellikleri Karabağ'ın sembolü düzeyinde. Bu anlamda gerçekten hani sembolik açıdan da, stratejik açıdan önemli olduğunu, coğrafi açıdan önemli olduğunu ifade ettik. Ama kültürel açıdan, sembolik açıdan da çok önemli bir şehir.
kültürel açıdan,
Dolayısıyla birçok şey ifade ediyor Suşa. Ve işte bu zafer 2 yıl önce işte 8-10 Kasım tarihlerinde, Kasım ayı içerisinde 2020 Kasım'da ne yapıldı? Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlandı.
Evet.
Şimdi o tarihe tekrar dönersek o zaman işte 10 Kasım bundan sonra Suşa Zaferi'nin yıl dönümü olarak kutlanacak diye Azerbaycan Devleti'nden bir açıklama geldi. Hemen bunun ardından işte Hüseyin Baş'ın çok inanılmaz stratejik bir çıkışı oldu. Yani gerçekten uzun uzun düşünülesi, uzun uzun konuşulası bir çıkış. Hemen o tarihe gidelim. 3 Aralık 2020 gece yarısı attığı bir tweet Hüseyin Bey'in. Özellikle o dönemlerde Hüseyin Bey böyle gece yarısı tweetler çok ünlüdür. 03.36'da atmış tweet'i.
Bayrakları yarıya indirdiğimiz gün öte yandan zafer mi kutlayacağız? Karabağ Zaferi Türk'ün milli mücadelede ilham kaynağı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e armağan edilmelidir diyerek 10 Kasım diye hashtag yapıyor ve Aliyev'i etiketleyerek böyle bir tweet attı. Ve bu tabii o zaman sosyal medyada inanılmaz bir yankı uyandırdı. Bir anda bu konu sosyal medyanın gündemine oturdu. Ve bununla beraber işte birçok Azerbaycan'dan milletvekili, idareciler arka arkaya açıklamalar yaptılar. Ve en son İlham Aliyev de hemen bu konuda geride adım attı ve 10 Kasım'a denk geldiği için artık biz Zafer Günü'nü 8 Kasım olarak değiştirmeye karar verdik diye ifade etti. Zafer Günü tarihinin değiştirilmesi yönünde karar alınmıştır. Her bir Azerbaycanlı için değerli olan bu şehir, Karabağ'ın incisi Suşa'nın kurtuluşunun savaşın kaderinde belirleyici bir rol oynadığı kesindir. Ermenistan'ın yenilgiye uğramasına ve askeri operasyonların durmasına yol açtığı hatırlatılarak Zafer Günü'nün Şuşa'nın kurtuluş günü olan 8 Kasım'a çekildiğini ilan etti. Şimdi bir kere Azerbaycan'ın hep ifade ediyoruz biz tek millet iki devletiz diye.
Evet.
Bunu göstermesi açısından attığı geri adım büyük bir adımdır.
Evet.
Bunun ötesinde Hüseyin Bey'in bunu görmesi nedenli büyük bir devlet adamı olduğunun büyük bir ispatıdır. Hüseyin Bey'in henüz daha mecliste yokken, henüz daha o dönemlerde şu an işte anketlerde epey belli bir oy oranına Bağımsız Türkiye Partisi çıktı ama 3 Aralık 2020 itibariyle bakarsak belki o kadar çok gündem olmadığı dönemde attığı bir tweetin bu kadar etkileyici olması, tabir caizse dünyanın, tarihin yönünü değiştirmesi, ben bugün değişikliğini tarihin yön değiştirmesi olarak algılıyorum. Hüseyin Bey'in yarın yetkileri olduğu zaman, milletvekili olduğu zaman, dünya siyasetinde etkili bir isim olduğu zaman neler yapabileceği açısından bize çok büyük bir ipucu verdiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu anlamda işte hani kırat gelişinden belli olur denir ya, Hüseyin Bey de bu anlamda aslandan aslan doğar denir ya, Haydar Baş Bey'den aldığı bayrağı en iyi şekilde temsil edeceği ve en iyi şekilde hak ettiği mertebe çıkarıp gerekli yere asacağını bize gösterdi. Biz bu anlamda işte bizim ülkemizin böyle ileri okuyan, sadece o gün düşünmeyen, sadece işte efendim o günü kurtarmak değil, dünya siyasetine yön veren, dünyaya yön veren siyasetçilere ihtiyacımız var. Bu anlamda Hüseyin Baş ismi sadece Türk milleti için değil, bence dünya için bir kazançtır. Sadece Türk siyaseti için değil, dünya için bir kazançtır. Çünkü Hüseyin Bey'in Devraldığı, bayrağı devraldığı Profesör Haydar Baş hep ülkemizi kainat devleti yapmaktan bahsederken ben yazdığım milli ekonomi modeliyle beraber sadece Türkiye'nin değil dünyada bir kişi aç kalmayacak bir sistem kurmaya çalışıyorum ifadesini kullanmıştır. İşte Hüseyin Bey de bu yoldan devam etmektedir. Hedeflenen şey sadece Türk insanının ekonomisinin çözülmesi değil, tüm dünyada milli ekonomi modelinin uygulanmasıyla beraber kaynaklar sınırlıdır söylemini ortadan kaldırarak tüm insanlığa barışın, huzurun getirilmesidir. Yani bizim Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh cümlesinin aslında ekonomik açılımı milli ekonomi modelidir. İşte Bağımsız Türkiye Partisi de sadece Türkiye'de değil, dünyada milli ekonomi modelinin uygulamasını sağlayarak işte Mustafa Kemal Atatürk'ün bu söylemini uygulamaya getirecek bir ekiptir. İşte bu hareket de Hüseyin Bey'in bu tweet'teki hareketi de bunu göz önüne sermesi adına tekrar hatırlatılması yerinde olmuştur. Ben tekrar bu kutlu günde Azerbaycan halkını tebrik ediyorum. Kesin değinirim demiştim, unuttum. Ona değinmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz hep tek millet iki devlet diyoruz ya. Aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de bu işin içine alıp tek millet üç devlet dememiz lazım.
Evet.
Hatırlarsanız Profesör Haydar Baş Bey Milli Ekonomi Modeli kongrelerini yaparken Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da da yapmıştı.
Evet.
Orada daha henüz işte ne olur da milli ekonomi modeli ne noktaya gelir orada uygulayabiliriz diye görüşmeler yapmış. Hatta Rusya'dan birçok insanı davet ederek oradaki naranciyenin, oradaki işte efendim üretim, tarım mahsullerinin nasıl olur da efendim işte Rusya'ya gönderebilirizin altyapı çalışmalarını yapmıştı.
Üretimin Rusya'ya.
Bakınız, henüz daha fikir noktasındaki bir durum, söylemler nelere kadir oluyor?
Aynen öyle.
İşte demek ki biz bu fikri iktidar edersek o zaman çok şey değişecek. Biz bugün Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin hiçbir ülkenin tanımadığı bir ortamda biz ne yapıyor? Bu fikir ne yapıyor? Gidiyor orada yaptığı kongrelerle beraber Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de gündeme taşıyor.
Evet.
Demek ki eğer biz Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin de tanınmasını istiyorsak, demek ki biz Azerbaycan'ın da hak ettiği yere gelmesini istiyorsak, demek ki biz Türkiye Cumhuriyeti'nin de dünyada lider olmasını istiyorsak yol belli. Milli ekonomi modelinin Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarınca uygulanmasıdır.
Peki.